Fakir bir işçi bir gün işinden çıkartılır. Bunun üzerine başka da hiçbir gelir kaynağı olmadığı için çoluk çocuğu arka arkaya üç gün aç ve susuz kalır. Adam iş bulmak üzere nereye başvurduysa işimiz yok cevabıyla kapılar yüzüne kapanmaktadır. Üst üste üç gün midelerine hiçbir gıda girmeyen yavruların dinmeyen ağlayışları annenin yüreğini parçalayacak dereceye gelir. Çaresizlikler içinde durumu kocasına açar. Bey, görmüyor musun? Açlıktan yavrularımızın yüzleri sarardı ve bağırsakları eridi. Hadi biz neyse dayanırız ama onlar, onlar bu kadarına tahammül edemezler. Bu sefaletimizin sonu ne olacak? Bir şey düşünmüyor musun? Dedi. Adam düşünmekten öne eğilmiş başını eşinin yüzüne doğru kaldırarak ona der ki, karıcığım, günlerdir başvurmadığım kapı kalmadı. Piyasaya göre en düşük ücret karşılığında iş aradım. Tek bir kerecik olsun karnınızı doyurabileyim diye. Olmadı. Kimse bana iş vermiyor. Yavrularımın açlıktan erimeye yüz tutan ciğerleri benim de yüreğimi parçalıyor. Ama anlıyor ve görüyorsun ki elimden de bir şey gelmiyor. Bu sözler üzerine kadın kocasına, öyleyse şu benim gelinlik günlerinden kalma başörtümü götür sat. Ne kadar tutuyorsa bir şeyler al getir de hele bir kereliğine şu yavrucağızların karnını doyuralım. Sonrasına kulların rızkını veren cömert Allahu Teala kerimdir. Elbette bize hayırlı kapılar açar. Adam utançtan yüzü kızararak ve düştüğü acıklı çaresizliğin ızdırabını ruhunun derinliklerinde duyarak karısının gelinlik çeyiz sandığından çıkarıp getirdiği hiç kullanılmamış başörtüsünü alır ve satmaya gider. Başörtüyü o zamanın parasıyla ancak iki dirheme satabilirdi. Aldığı para ile yiyecek bir şeyler satın almaya giderken yolun üstünde bir dilenciye rastlar. Adam gelip geçenlere şu sözlerle yalvarıyordu. Allah rızası ve peygamber aşkı için boş geçmeyiniz. Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak karşılığında bana yardım etmek isteyen yok mu? Dünyada hiçbir şey olmayan, kelimenin tam manasıyla muhtaç bir kimseyim. Adam dilencinin yanına doğru gider ve karısının gelinlik başörtüsünü satarak aldığı ve günlerdir açlıkla boğuşan yavrularının bir öğünlük yiyeceğine ödeyeceği iki dirhemi olduğu gibi cebinden çıkarır, zavallı dilenciye verir.
Şimdi eli boş eve dönmekten gerçekten utanmaktadır. Başörtüsünün parası ne oldu diye sorduğu zaman karısına ne cevap verecek? Kadıncağıza nasıl başörtüsüne iki dirhem verdiler? Onu da ilk rastladığım dilenciye verdim. Adamın yalvarmalarına dayanamadım nasıl diyecekti? Bu düşünceler içerisinde camiye varıp akşam namazını kıldıktan sonra çöken akşam karanlığı ile birlikte ve bomboş ellerle yine evine döndü. Karısı ve çocukları sabırsız bakışlarla bir şeyler getirecek diye yolunu gözlüyorlardı. Geç de kalınca herhalde iyi bir şeyler getirecek diye sevinmişlerdi. Adam ümitsiz bir halde ve hep önüne bakarak kapıdan içeri girince kadın şaşa kalır ve o akşam da aç kaldıklarını anlar. Yavrular da boşa giden ümitlerinin arkasında kim bilir kaçıncı kere hep bir ağızdan artık açlıktan kısılmaya yüz tutmuş zayıf bir sesle ağlamaya başlarlar. Kadın hem kızgın hem de şaşkın bir ifadeyle kocasına başörtüsünün ne yaptığını sorar. Adam her şeyi olduğu gibi anlatarak başörtüyü sattıktan sonra yiyecek bir şeyler almaya giderken yolda rastladığı dilenciye elindeki iki dirhemi verdiğini karısına söyleyiverir. Kadın işin iç yüzünü öğrenince üstün bir sabır ifadesi takınarak kocasına şöyle der. Başörtünün parasını madem ki Allah yolunda verdin, o ulu ve zengindir. Gösterdiğin cömertliğin karşılığında bize dilediği anda karşılığını vermek gücüne fazlasıyla sahiptir. Sen yine en iyisini yaptın. Bakalım önümüze hangi kapı açılacaktır. Sabah kadın kocasına bu defa yine baba evinden getirdiği bir duvar saatini verir. Şimdi de bunu satmaya götür ve karşılığında eline geçen parayla eve yiyecek bir şeyler getir der. Adam çarşının her tarafını gezerek saat satmaya çalışır. Fakat hiçbir müşteri bulamaz. Yorgun argın ve yine eli boş gideceği için üzgün bir halde eve dönerken bir balık satıcısına rastlar. Adam avazının çıktığı kadar yüksek bir sesle balık var diye bağırıyor. Fakat elinde son olarak kalan iki balığa müşteri bulamıyordu. Adam balıkçıya doğru yaklaşır ve ona şu saat benim işime, o balıklar da senin işine yaramaz. Öyleyse sen bana elinde kalan iki balığı ver. Ben de sana karşılık olarak şu saati vereyim. Müşteri ayartmak için sabahtan beri bağıra bağıra sesi kısılan balıkçı adamın teklifini kabul eder. Balıkları verir, karşılığında saati alarak oradan uzaklaşır. Günlerdir ilk defa eve yiyecek bir şey götürebileceği için ölçüsüz derecede sevinen adam balıkları kapar kapmaz hızla evinin yolunu tutar.
Babalarının yiyecek bir şey getirdiğini gören çocuklar neşeyle birbirlerine sarılırlar. Kadın balıkların içini temizlemek üzere mutfağa girer. Az sonra gördüklerinin karşısında şaşkına dönerek kocasını çağırır. Balıklardan birinin karnından bağırsak yerine parlak ve iri bir inci çıkmıştır. Adam inciyi alır, bir kuyumcuya koşar. Kuyumcu incinin benzersiz değerde bir mücevher olduğunu, kendilerine sattığı takdirde karşılığında on dört bin dirhem ödemeye hazır olduğunu söyler. Adam artık anlar ki kötü talihi değişmiştir. Çektiği ağır sıkıntılar artık son bulmuş, Allah ona nimet kapılarını açmıştır. İnciyi satarak kuyumcudan uça uça evine yönelir. Olup bitenleri karısına anlatınca bütün ev neşeye gömülür ve hepsi bir ağızdan kederlerini gideren Allah'a ölçüsüz şükürler ederler. Tam bu sırada kapıya gelen bir dilencinin sesi duyulur. Adam dua ve yalvarmalar içinde içeriye şöyle seslenir. Ey hane halkı, esirgeyici Allah'ın size bağışladığından bana da verin. Adam hemen kapıya çıkar ve dilenciye, tam şu anda Ulu Allah hiç beklemediğimiz bir şekilde ve içinde günlerce kıvrandığımız bir açlığın sonunda on dört bin dirhem bağışladı. Madem ki sen Allah rızası için Allah'ın bağış ettiğinden pay istiyorsun, dur bekle, bu paranın yarısını sana getireyim, kalan yarısı da bizim olsun. Kendisine yedi bin dirhem kazandıran bu kişiye fazlasıyla memnun görünerek razı olan dilenciye paranın yarısını getirmeye giden ev sahibi kapıya dönünce dilencinin orada olmadığını görür. Sağ solu iyice araştırdıktan sonra her nedense adamın çekip gittiğini anlar. Adam bütün keder ve sıkıntılardan sıyrılmış bir rahatlık içinde yatağına uzanınca rüyasında kapıdan kaybolan akşamki dilenciyi görür. Ona neden parayı beklemeyerek kaybolduğunu sorunca şu cevabı alır. Ben herhangi bir dilenci değildim. Allah'ın meleklerinden biriydim. Beni bizzat Yüce Allah seni son bir defa daha deneyerek dereceni yükseltmek için evine gönderdi. Geçen akşam karının başörtüsüne karşılık eline geçen iki dirhemciyi çocuklarına yiyecek almaya giderken verdiğin dilenci de yine bendim. Gönül rahatlığıyla o iki dirhemi Allah rızasını kazanayım diye bana verince Yüce Allah sana o inciyi bağışladı. Bu akşamki ölçüsüz cömertliğinin karşılığında da öbür dünyanın eşsiz zenginlikteki cennet nimetleriyle kavuşacaksın. Ne mutlu ki senin gibi en sıkışık olduğu anda bile Allah rızasını ön plana koyan tüm müminlere.